Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın, iyi günler, iyi akşam. Yeni videoyla hoş geldiniz. Bu üçüncü video. Ya son ya bir videoda çekeyim. Ha, bunları şöyle göstereyim, şöyle çekeyim şöyle size. Böyle son birimi ya da başka bir birim <laughs> işte anladınız siz. Aktaracağım. Şöyle kapatayım bu kapıyı da. Kilolarım benim geç vermesin. Heh. Şimdi 7 tane yumurta aldım bugün. Şöyle bu kümesi yıktım. Civcivler burada değil. Öyle son durumu aktarayım dedim. Şöyle şöyle. İşte bunlar Ayfer'in son çocukları işte. Ayfer Gurk olmadan önce çocuklar. Buraya da burada da kimler var derseniz burada aha buraya aldım civcivleri. Arkadaşlar nasıl olmuş? Şimdi sulukları buradan geçirdim böyle. Vallahi el yapımı yaptım vallahi. Hiç öyle zorlanmadım yani. İçiyorlar civcivler vallahi içiyorlar. İçiyorlar rahat. Bak bak. Kesin şeref. Bak. Namusunu şerefine yaptım. Ne yapıyorsun? Maliken değil senin buran. Çık dışarı üçkağıtçı. Üçkağıtçılık yapıp durma. Hadi çık çık çık. Hadi hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi. Ha, bunlar Denizliler işte. İşte buraya böyle bunlar buradan içiyorlar. İşte yemi var. Marul attım. Buraya bir kümes yaptım. Bu kümesi onardık şimdi. Buraya yeni kümes yaptım. Kurtları buraya alacağım. Burası da kümes. Göstereyim şöyle. Böyle tüneklerini falan da yaptım. Şöyle kümes yaptım. Böyle işte. Gene bir 7 tane yumurta aldım işte. Kızım kızım aa. Git şey kemrelen orada eşin. Burada eşin ya da. Böyle arkadaşlar işte. Ne attı bilmem. Lan atıp durma. Böyle işte son bilgileri aktarayım dedim. İşte böyle. Heh. Öbür Ayfer burada. Bu tavuğu keseceğim ben. Yiyeceğim bak mısırlı yemişler. Aferin. Şöyle. Bak mesela şu gurklu. Bu Ayfer. Bu da Sussex işte. Bak şunlar dediğim size bak. Aha bak bunlar Ataks tavuğu işte. Ataks bir 7 kaç tane var? 1 2 3 3 4 5 yani 7 tane Ataks var. İşte onları kullanıyorum ben.
Bahçeyi göstermeyeceğim. Oh, hava çok iyi arkadaşlar. Sıcak da. Şöyle. Böyle. Bir saniye ezan mı okuyacak?